Yıl 1997. İlk defa bir bilgisayar bir insandan daha iyi oynadı. İlk defa bir bilgisayar bir insanı yendi. Bu bir satranç oyunuydu. Ve Deep Blue bir satranç ustası olan Kasparov'u yendi. İyi de nasıl yendi? İnsanların yıllardır oynadığı bu oyunda daha dünkü robot nasıl bir insanı yendi? Hem de alanında en iyilerinden biri olan bir insanı nasıl yenebildi? Oyun sırasında herhangi bir noktada sıra bilgisayara geldi diyelim. Makine o andaki oyun durumunu, yani taşların tahtadaki yerleri gibi durumları belleğindeki sayfanın en üstüne yazar. Belleğindeki sayfa derken belleğinde bir alan demek istiyorum. Bu durumda yapılabilecek bütün hamleler sonucu ortaya çıkacak yeni oyun durumları sayfada ilk durumun altındaki satıra yan yana yazılır. Bir tür soy ağacı oluşturuyoruz gibi düşünebilirsiniz. D durumundan bir hamle ile ulaşabilecek tüm diğer durumlar D'nin çocukları olarak ağaçta işaretleniyor. Bu yeni nesil durumlarda sıra artık rakibe geçmiştir. Ve eğer oyun bu noktada bitmediyse bu durumların her birinin de bu kez rakibin yapabileceği tüm hamlelere karşılık gelen kendi çocukları vardır. Üçüncü nesil durumları da daha alta yazıp her birini anneleriyle ilişkilendirelim. Bu işleme devam edelim. Çocuksuz durumlardan, yani ağacımızın yapraklarından bazılarında rakibin bizi mat ettiği görülecektir. Bunları kırmızıya, diğer çocuksuz durumları da yeşile boyayalım. Ve ortaya çıkan yapıya oyun ağacı denir. Ama Deep Blue için işin güzel yanı şudur ki insan oyuncularda bellek ve zaman kısıtları nedeniyle oyun ağacını sadece kısmen görebilirler ve genellikle kim birkaç hamle daha ileri görebiliyor, yani ağacı birkaç nesil daha derine götürebiliyorsa o kazanır. Ve Deep Blue bir insan oyuncu gibi bellek ve zaman kısıtlama sorunu olmadığı için ağacı birkaç nesil daha derine, hatta daha fazla derine götürebildi ve Deep Blue Kasparov'u bu şekilde yendi. Satrançta bilgisayar kısaca bizden daha öngörülü hamleler yapabildi, bizi yendi. İyi de satrançtan çok daha karmaşık olan Go oyununda bizi nasıl yenebildi? Bu arada Go nasıl oluyor da satrançtan daha karmaşık oluyor? Buna nasıl karar verebiliyoruz? Bana göre satranç daha karmaşık. Kişiden kişiye göre değişmez mi bu? Hayır, değişmez. Çünkü bu oyunların karmaşıklık seviyesini sayısal verilerle nesnel bir şekilde açıklayabiliyoruz. Sayısal verilerle karşılaştırırsak eğer, satrancın karmaşıklık düzeyi 121 basamaklı bir sayı mertebesindeyken, Go oyununun karmaşıklık düzeyi ise 171 basamaklı bir sayı olarak hesaplanmaktadır.
Gelelim Go oyununda bilgisayarların bizi nasıl yendiğine. AlphaGo'nun sinir ağına önce binlerce insan oyunundan pozisyonlar gösterilerek hangi hamlelerin tercih edildiği öğretildi. Elbette ki insanları geçmek için yeterli olmayan bu altyapı, sonraki kendi kendine öğrenme aşamasında oynayacak programların başlangıçta kullanacağı değerlendirme formülünü oluşturmakta kullandı. AlphaGo, bir insanın ömrü boyunca oynayabileceğinden daha fazla oyunu kendi kendine oynadı. Tabi doğal olarak her oyunda kazanan kopya kaybedene oranla bir şeyleri daha iyi yapmaya başladı. Oyunun sonundaki bu ödül sinyali pekiştirmeli öğrenme yoluyla önceki aşamalardaki pozisyonlara yansıtılarak onların da makbul olduğu bilgisi sinir ağına kodlandı. Böylece her aşamada daha da iyileşen değerlendirme formülü bir sonraki aşamada kendi kendine oynanacak oyunların daha yüksek kalitede olmasına yol açıyordu. DeepMind mühendisleri bu döngüyü durdurduklarında program insanüstü seviyeye ulaşmıştı. AlphaGo Zero'nun AlphaGo'dan farkı ise insan bilgisine baştan bile hiç ihtiyaç duymamasındaydı. Sadece oyunun hamle ve kazanma kuralları bilgisiyle donatılan AlphaGo Zero doğrudan kendi kendine oynamaya geçti. Başlarda yaptığı hamleler aptalcaydı elbet ama binlerce oyundan sonra kazanmaya götüren oyun tarzını keşfetti ve sadece 40 günlük bir antrenmanla atası AlphaGo'yu yenecek hale geldi. Galaksinin yeni Go şampiyonu oydu artık. Bir insan değil, AlphaGo Zero. Bilin bakalım ne oldu? Yapay zeka bizi yenmeye doymadı. Tabi biz de yenilmeye doymadık. Amerika Birleşik Devletleri'nde popüler olan Traveller adında bir kutu oyunu var. Bu oyunun ulusal turnuvaları düzenleniyor. Turnuvalarda amaç 1 trilyonluk devasa bir bütçe kullanarak kuracağınız bir filoyla rakibinizin filosunu alt edip bir sonraki tura geçmek. Bu iş için uymanız gereken kısıtlar ve savaş sırasında kazananın belirlenmesinde kullanılacak kurallar kalın bir kitabı dolduruyor. 1981'deki şampiyonaya Erisco adında bir yapay zeka programı da katıldı. Erisco'nun programcısı, otomatik matematikçinin yaratıcısı Doug Lenat'tan başkası değildi. Lenat, otomatik matematikçinin yaptığı buluşların programın yazılış şeklinden kaynaklandığı, yani bilinçli olarak veya olmayarak kendisinin programa kopya verdiği iddialarına kendisinin hiç anlamadığı bu savaş oyununu oynayan yeni bir sistem kurarak cevap vermek istemişti. Lenat, Traveller kitabındaki kuralları bir bir bilgisayara kodladı ve Erisco'yu iyi bir strateji belirlemesi için çalışmaya bıraktı. Erisco günler boyunca kendi kendine oynayarak kazanmak için çeşitli yöntemler aradı.
Leonard her sabah Erisco'nun o gece ürettiği fikirleri inceleyip oyunun kurallarını değiştirelim, kendimizi galip ilan edelim gibi insan dünyasında olanaksız olanları eliyordu. Sonuçta program hangi yapıdaki filoların kazanma şansının daha çok olduğunu hesaplamaya odaklandı. Şampiyonanın ilk turunda Erisco'nun filosunu gören rakipleri gülmekten kendilerini alamadılar. Denizcilik tarihindeki tüm savaşları ezbere bilen Traveller meraklıları bu bilgilerinden damıttıkları farklı güç ve kabiliyetlerdeki gemilerden oluşan filo yapılarıyla oynarken Erisco tüm parasını oyunun el verdiği maksimum sayıda dişine kadar silah, küçücük ve yavaş torpido botlara harcamıştı. Fakat turnuvanın sonunda gülen Leonard oldu. Erisco'nun filosu o kadar kalabalıktı ki karşılıklı her atışmada onun rakibinden daha fazla gemisi vurulsa da sonunda rakibin gemileri tükendiğinde hala Erisco'nun birkaç gemisi sağlam kalmış oluyor ve oyunu kazanıyordu. Gerçek hayatta uygulansa kendi askerlerini kesin ölüme atmak demek olacağından hiçbir insanın aklına gelmeyecek bu taktik Erisco'yu 1981 Traveller şampiyonu yapmıştı. 1982 turnuvası öncesinde şampiyonu düzenleyicileri kuralları Erisco'nun önceki yıldaki taktiğini işe yaramaz kılacak şekilde değiştirdiler. Artık kazanan filonun ortalama çeviklik değeri de hesaba katılacak. Böylelikle rakibin ateşi sonucu sakatlanan çok sayıda gemisi olan Erisco eskisi kadar çok puan alamayacaktı. Leonard, Erisco'yu bu yeni kurallarla yeniden çalıştırdı. Sonuç yine insanlık dışı bir buluş oldu. Program yine önceki yıldaki gibi kalabalık filolar kuruyor fakat oyun sırasında vurulup çeviklik değeri düşen gemilerini kendi kendisine batırıyordu. Böylelikle kalan gemileri yüksek çeviklik ortalamasına sahip olan Erisco 1982 kupasını da rahatlıkla aldı. Ve bunun üzerine Leonard şampiyonayı düzenleyicilerden gelen "Eğer seneye gelirseniz şampiyonayı iptal ederiz" mailindeki nazikçe uyarı üzerine Erisco'yu sahalardan çekme kararı aldı. Merak etmeyin, bu son yenilmemiz olmadı.
It starts with an itch and a tingle, then it builds and expands.
Her geçen gün başka bir oyunda başka bir yapay zekaya yenildik. Ve her geçen gün bu bahsettiğim oyunlardan bile karmaşık olan oyunlarda yapay zeka bizi yenmeye devam etti.
And suddenly, all at once, my legs won't let me stand. I scratch till my fingers go numb, but my skin never bleeds.
Ve bizi yenmeye devam da edecek.
A silent accomplice waits and feeds when I'm asleep. There's something that lives inside me. I promise I never let it in. Oh.